Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlere Instagram'da en iyi takipçi kazandıran uygulamalardan bir tanesini göstereceğim. Tabi daha öncesinde de birkaç uygulama göstermiştim. Bu da aynı şekilde ona benzer uygulamalardan bir tanesi oluyor. Tabi aranızda bu uygulamayı bilen de olabilir, bilmeyen de olabilir. Fakat bu videoyu bilen kişiler de izleyebilir. Çünkü bu videoda onlara bilmediği birkaç şeyden daha bahsedeceğim. Zaten şu anda ben sol tarafa koyacağım. Oradan da benim hesaplarıma bakarak benim hesaplarımda ne kadar takipçi olduğunu görebilirsiniz. Sadece bir hesabım değil, birden çok hesabım var. Ki eğer birisinin takipçi atabildiğine inanmak istiyorsanız eğer profil hesabına girebilirsiniz. Tabii benim kişisel hesabım üç bin takipçili. Tabii diğer hesaplarıma baktığınız zaman on bin takipçilerin üstünde hesaplar görebileceksiniz. Videoya geçmeden önce şunu belirteyim. Kanalıma abone olan, bu videoya like atan, yorumlarda da Instagram adresini yazıp yanına Erhan yazan on kişiye yüz takipçi göndereceğim. Bunu zaten hemen hemen çoğu videolarda yapıyorum ki bu tarz videoların devamı gelmesi için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Siz böyle bana destek oldukça her videomda herkese takipçi atmaya elimden geldiğince çalışacağım. Şimdi hiç uzatmadan videomuza geçelim. Burada karşımda gördüğünüz kişisel hesabım. Bana buradan sorularınızı iletebilirsiniz. Lakin buradaki görmüş olduğunuz iki buçuk bin takipçiye aldanmayın. Ben kendi hesabıma bot takipçi ve vesaire atmıyorum. Bakın burada diğer hesaplarımı göstereyim ki kendi gözünüzle sahi şahit olun. Evet, burada bir hesabım on bir bin takipçi. Diğerine geliyorum. Evet, burada bir diğeri yedi virgül sekiz yüz takipçi. Diğerine geliyorum. Evet, burada bir tanesi on, on üç bin takipçi. Şimdi bir diğerine geliyorum. Burada da on üç bin takipçi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan da benim videolarımın doğru olup olmadığını buradan anlayabilirsiniz. Bazı arkadaşlar yorumlarda bana belirtiyorlar, soruyorlar işte abi bunları anlatıyorsun ama gerçekten bunlar işe yarıyor mu, gerçek mi diye sorular oluyor. Yani buraya bakarak da bunları daha iyi şekilde idrak edebilir. Bu şekilde anlamış olursunuz arkadaşlar. Şimdi Play Store'ya girip buraya Gramelle yazıyorum. Yazdıktan sonra karşıma çıkan uygulamayı indiriyorum arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Bu uygulamayı biliyor olabilirsiniz. Tabi bu videoda daha farklı şeyler de göstereceğim. Yani burada daha fazla puan kazanmanızı sağlayacağım. Şu anda bu programı açıyoruz. Aç dedim. Uygulamayı bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Şu anda takipçi atmak adına en iyi uygulamalardan bir tanesi olduğuna sizlere burada kefil olabilirim. Şu anda karşımıza böyle bir ekran çıktı. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi on sekiz elmas ve yirmi altın diyor. Tabi siz burada fake hesabınızla girmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kendi hesabınız bloke olabilir. Bu yüzden yeni bir hesap açıp öyle gir-, girin. Girdikten sonra size ödül olarak zaten ilk giriş olarak yirmi beş elmas ve on altın verecek. Tabi burada kazan kısmına geliyoruz.
Kazan kısmını tıkladıktan sonra burada takip et diyor. İnsanların hesabını takip ederek siz burada elmas alıyorsunuz ve bu elmaslar sayesinde de kendi hesabınıza veya bir başka hesaba takipçi atabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere otomatik seçeneği var. Yani size şöyle söyleyeyim. Uyurken veya bilgisayar başındayken veya bir işle ilgileniyorken buradan otomatik tuşuna basarak bu şekilde otomatik bir şekilde puan kazanabilir ve takipçi atabilirsiniz. Burası daha henüz bitmedi. Yalnız şunu şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Burada ana sayfa kısmını tıkladıktan sonra ayarlar kısmına gelin ve burada güvenli mod seçeneğini aktif hale getirin. Çünkü burada üç saniyede bir yapıyorken, üç saniyede bir takip ediyorken güvenli modu açtığınızda yirmi saniyede bir takip etme işlemi yapacak. Tamam, bu belki sizin yavaş puan almanıza sebep olabilir ama en azından hesabınız bloke edilmez. Ardından tamam, buradan puanları aldık varsayıyorum. Burada sipariş kısmına gelip takipçi isteyin diyor. Burada bu hesabı da takipçi atabilirim. Ya da ana sayfa kısmından başkaları için arama yapın ve sipariş edin yazıyor. Buraya tıklayarak burada istediğiniz bir hesabı girerek o hesaba takipçi atabilirsiniz. Tamam, buraya geçtik. Burada bu uygulamada şu anlık burası yapılanlar bitti. Şimdi ben size asıl kısmı gösteriyorum. Buradan çıkış yapıyorum. Play Store'ya giriyorum. Evet, geldim buraya ve buraya Parallel Space yazıyorum arkadaşlar. Evet, burada zaten görüyorsunuz. Bunu karşımıza bu ekran çıktıktan sonra burada ilk çıkan uygulamayı indiriyoruz. Zaten ilk başta çıkacaktır. Şu anda aç yazıyorum. Evet, açılmasını bekliyorum. Bu uygulamayı şöyle özetleyeyim. Bu bir uygulamayı iki uygulama haline getiriyor. Ve bu sayede Gramel'den bir uygulama varsa iki uygulama olmuş oluyor. Ve bu, bu şekilde de puanlarınızı iki katına çıkarabiliyorsunuz. Bu ekran açıldıktan sonra bakın burada Gramelle uygulaması gözüküyor. Tabi sizde ilk başta gözükmeyecek. O yüzden aşağıda uygulama ekle butonundan buraya Grammelle'yi eklemeniz gerekiyor. Ekledikten sonra şu anda açıyorum. Evet, açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Açıldıktan sonra burada yine ben bir hesapla giriş yapmıştım. Yine aynı şekilde sizin buraya bir hesap girmeniz gerekiyor. Lakin şunu belirteyim. Diğer girdiğiniz hesapla buraya aynı hesabı girerseniz eğer burada bu oturum açılmayacaktır ve siz burada hata alacaksınız. Bu yüzden iki farklı hesapla giriş yapmanız gerekiyor. Girdikten sonra şimdi yukarıya böyle çekiyorum bunu. Çektikten sonra uygulamanın üstüne basılı tutuyorum. Ve burada çift ekran seçeneği var arkadaşlar. Bu şöyle söyleyeyim, çok eski telefonlarda bile mevcut. Ki büyük ihtimalle sizin telefonunuzda da bu olacaktır. Fakat farklı simgelerde, farklı ikonlarda gözükebilir. Bana da yorumlar bölümünden telefonunuzu iletebilirseniz ben de sizlere orada ufak tefek de olsa yardımcı olurum. Buradan şimdi çift ekran seçeneğine tıkladım. Tıkladıktan sonra diğer Gramelle uygulamasını açıyorum. Şimdi burada açtığımız Parallel Space'teki uygulamaydı. Diğer ana olan Gramelle uygulamasını açıyorum. Açtım.
Burada görmüş olduğunuz gibi bir uygulamayı iki uygulama haline getirmiş olduk. Burada şimdi kazan kısmına tıkladım. Ve buradan iki otomatiği seçerek de tek uygulamada alacağınız puanları iki uygulama sayesinde iki katına çıkarmış bulunduk. Tamam, bunu yaptığınız varsayıyorum. Siz bunu uyurken veya bir şeyle ilgileniyorken yapacaksınız. Ben genelde dediğim gibi yattığım vakitlerde telefonu bu şekilde açık tutuyorum ve bu şekilde puan kazanıyorum. Fakat bunun için tabi telefonunuzun ekranı kapanmaması gerekiyor. Eğer telefonunuzun ekranı kapanırsa bu işlemi gerçekleştiremez. Yani puan alamazsınız. Puan alamazsanız da takipçi kazanamazsınız. Bu yüzden burada ayarlar kısmına tıklıyorum. Ayarlar kısmına geldikten sonra arkadaşlar burada ekran diyorum veya kilit ekranı diyebilirsiniz. Benim telefonumda kilit ekranında vuruyor. Buradan uyku modunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın en üstte gözüküyor. Buraya tıklıyorum. Bu büyük ihtimalle sizde ya otuz saniyedir ya da bir dakikadır. Bu kısmı asla yapıyoruz ki telefonunuzun ekranı kapanmasın. Eğer telefonunuzun ekranı kapanırsa uygulamaların işlevi durmuş oluyor. Bu yüzden de puan kazanamıyor oluyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra yine aynı şekilde uygulamamızı açıp buraya tekrardan çift ekran seçeneğine tıklıyorum. Ve yine diğer uygulamadakini seçiyorum. Ve bu sayede puanlarınızı alabilmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya duraklatıyorum. Evet, burada sipariş yazıyor. Takipçi isteyin dedi. Bakın burada maksimum on bin elmas ile beş bin takipçi alabiliyorsunuz. Minimum ise elli elmas ile yirmi beş takipçi alabiliyorsunuz. Yani sizlere şöyle söyleyeyim. Tek uygulama ile günde iki bin takipçi alabiliyorken, ki zaten çoğu arkadaşlarım günde iki bin takipçi alabiliyorlar. Siz bu sayede dört bin takipçi alabilirsiniz. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Eğer anlamadığınız bir kısım varsa bana yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.